Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf konularından olan temel geometrik kavramlarla ilgili birbirinden güzel on tane soru çözümü yapacağız. Evet. Bu arada sesim geliyor mu arkadaşlar? Chat kısmına yazarsanız. Ses, görüntü hepsi iyi mi acaba? Evet. Tamam arkadaşlar, sesim geliyormuş. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. B. Doğru parçalarının boyu ölçülebilir. C. İki noktadan sadece bir doğru geçer. D. Işınların iki ucu da sonsuza gider diye sorduk. Hemen arkadaşlar ben cevaplarınızı kontrol ediyorum. Evet, cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir isimleri saymaya çalışayım. Cemal Kılıçparlar hoş geldin. Alper Kopat hoş geldin. Evet, Aysima hoş geldin. Seda Çağlayan hoş geldin. Cemal Kılıçparlar hoş geldin. Eren hoş geldin. Evet. Arkadaşlar birinci sorunun cevabı yavaş yavaş geliyor ama doğru cevap henüz gelmedi. Bekliyorum. Evet. Doğru cevap şimdi geldi arkadaşlar. Hemen Seda Çağlayan arkadaşımız Bursa seçeneği demiş. Doğru cevap Bursa seçeneği. Çözümümüze başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer diyor. Bu doğru bir ifade. Niye? Şöyle bir tane nokta alırsak arkadaşlar bakın böyle sonsuz tane doğru çizebilirsiniz. Şöyle şöyle sonsuz tane doğru çizebilirsiniz. Bu araları da arkadaşlar istediğiniz kadar doğru çizebilirsiniz. B seçeneğine geldik. Doğru parçalarının boyu ölçülebilir demiş arkadaşlar. Bu da doğru bir seçenek. Bu da doğru seçenek arkadaşlar. C seçeneğine geldik. İki noktadan sadece bir doğru geçer. Tabii ki şöyle iki nokta seçecek olursak arkadaşlar Bakın sadece bir tane doğru geçer. C seçeneği de doğru. Doğru cevabımız Denizli seçeneğiydi arkadaşlar. Işınların iki ucu da sonsuza gider demiş. Yanlış arkadaşlar. Işınların sadece bir ucu sonsuza gider dedik. Buradan D seçeneğini yapan tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Geçtik ikinci sorumuza. Yukarıda verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada e, toplam beş tane doğrumuz var. Bunların birbirlerine göre durumları şekilde çizilmiş. Hangi seçeneğin doğru olduğunu soruyoruz. Hemen arkadaşlar chat kısmına bakıp cevaplarınızı bekliyorum. Evet, ikinci sorunun cevaplarını bekliyorum arkadaşlar. Cevabın yanına bir de soruyu yazarsanız şöyle iki, cevabınız neyse onu yazın. Evet, ikinci soru arkadaşlar. Yanına iki yazarsanız çok iyi olur. Evet, bir tane doğru cevap geldi arkadaşlar. Bekliyoruz, süper. Seda Çağlayan doğru. Necla Gümüş doğru. Cemal doğru. Evet. Tekrar Cemal göndermiş. Cemal üst üste gönderiyor. Bu arada arkadaşlar Eren Merve Zorlu doğru. Eyüp Uysal doğru. Alper cevabını kontrol etmelisin. Seda doğru. Evet. Şerif Uzu doğru. Arkadaşlar ikinci sorunun cevabı C seçeneği. Şimdi tek tek inceleyeceğiz. A seçeneğinden başlayalım. B doğrusu paraleldir E doğrusu demiş. Şimdi bakalım, B doğrusu şu yatayda olan, bakın şu yatayda olan, E doğrusu ise şöyle dik olan. Arkadaşlar bunlar birbirine paralel olmaz. Dik olur. Dolayısıyla A yanlış. B seçeneğinde diyor ki A doğrusu diktir D doğrusuna. Şimdi A doğrusu şu yatayda olan arkadaşlar, ama D doğrusu şöyle dik gitmiyor. Bakın eğri şeklinde gidiyor. Dolayısıyla birbirine dik olmaz. C seçeneğine baktık. E doğrusu diktir A doğrusu demiş. Evet, A doğrusu arkadaşlar bakın şu yatayda olan, E doğrusu da şu dikeyde olan. Bakın aralarındaki açı da doksan derece olduğu için birbirlerine şöyle dik oluyorlar. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Geçtik üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisinin sembolle gösterimi yanlıştır? Arkadaşlar şu sembolle gösterimleri karşılarında verilmiş. Hangisi yanlışsa bunu chat kısmında cevaplara bekliyorum.
Evet, yine sorunun evet sorunun sayısını da söylerseniz üçüncü soru cevabı şu diye söylerseniz çok iyi olur. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Videoyu beğenin. Bir de yorum kısmına güzel yorumlarınızı bekliyorum. Üçüncü sorudayız. Üçüncü sorunun cevabını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü soru için cevaplar geldi arkadaşlar. Süper, doğru cevaplar geldi. Nahsen Ağacan doğru. Seda Çağlayan doğru. Evet, Bayram Kıraç doğru. Cemal doğru. Cemal Kılıçparlar. Seda Çağlayan doğru. Evet. Şerif Uzu doğru. Süpersiniz arkadaşlar. Aysima, Aysima Gümüş tebrik ediyorum, doğru. Değerli arkadaşlar, Müslüm Dinleyici doğru. Süpersiniz. Üçüncü sorunun cevabı Bursa olur. Yani B seçeneği olur. Şimdi tek tek inceleyelim. A seçeneğine baktık. Bir tane doğru parçası var. Doğru parçasında arkadaşlar B H yazıp üstüne bir tane doğru parçası çizebilirim. Hatta hatırlamak için arkadaşlar şöyle de yazabilirdim. B H yazıp iki tarafını kapalı parantezle de gösterebilirdim. Dolayısıyla A seçeneği doğru. Geldik B'ye. Bakın ışınlarda her zaman başlangıç noktası kapalı olur. Ya burada başlangıç noktası R. Burada ama P'yi kapatmış. Dolayısıyla yanlış cevabımız B seçeneği olur. Doğrusu ne olacaktı arkadaşlar? R P R kapalı olacaktı. Doğrusu böyle olacaktı. Bu yanlış arkadaşlar. C'de bakalım. A B zaten doğru olduğu için arkadaşlar harflerin yerini değiştirip de ifade edebilirim. A B doğrusu B A doğrusu aynı şey doğru. D seçeneğinde bakın bir tane ışın var. Başlangıç noktası K. Hemen K'nin yanına kapalı bir parantez yapıp gösteriyorum. Süpersiniz. Geçtik dördüncü soruya arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde dört nokta ve bir çember verilmiştir. Bu noktalara sırasıyla şeklin yanında verilen işlemler uygulanmaktadır. Buna göre yukarıda verilen işlemler uygulandığında hangi nokta çemberin içerisine girmez? Arkadaşlar böyle burada işlemlerimizi verdik. Bu işlemleri tek tek uygulayacaksınız. Hangi noktanın çembere girmediğini bulup cevaplarda chat kısmında bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu arada doğru cevap gönderen arkadaşlarımızı tekrar te- tebrik ediyoruz. Dördüncü soru için de aynı performansı bekliyoruz. Çünkü dördüncü soru biraz daha emek istiyor.
Evet. Geldi doğru cevaplar. Seda Çağlayan doğru. Cemal Kılıçparlı. Arkadaşlar üst üste yazmazsanız çok memnun olurum. Çünkü diğer arkadaşlarımız arada kaynayabiliyor. Alper doğru. Evet. Bayram Kıraç doğru. Cemal Kılıçparlar doğru. Eren doğru. Evet. Müslüm Dinleyici doğru. Arada bir ismini söylemediğim arkadaşlar olursa kusura bakmasınlar. Adile Karakuş doğru. Süpersiniz arkadaşlar. Evet. Süpersiniz. İsmini okumadığım kimse var mı? Bakıyorum arkadaşlar. Herhalde kalmadı. Elif Aykut doğru. Süper arkadaşlar. Hemen çözmeye başlayalım. Çözmeye başlayalım. Şimdi bunları tek tek uygulayacağız. K noktası üç birim yukarı bir birim sağa taşınıyor diyor. Hemen üç birim yukarı yapalım. bir, iki, üç. Sonra da bir birim sağa diyor. Şuraya gelir mi? K noktası arkadaşlar çemberin içerisine girer. L noktasına bakalım. dört birim sol demiş. Hemen yapalım. bir, iki, üç, dört. L de şuraya gelir arkadaşlar. Dolayısıyla çemberin içerisine girer. Geldik M'ye. M noktası iki birim yukarı beş sol demiş. Hemen bir, iki yukarı beş sol yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın M noktası da şuraya gelir. Dolayısıyla çemberin içerisine girer. N noktasına bakalım. Cevap N noktası olduğu için farklı bir renkle belirtelim. iki birim sola, dört birim yukarı demiş. Hemen iki sol yapalım. bir, iki sol, bir, iki, üç, dört yukarı dedik. Arkadaşlar N noktası çemberin içerisine girmedi. Çemberin dışında kaldı dedik. Geçtik beşinci soruya. Yukarıdaki şekilde bisiklet, araba ve minibüsün birbirine göre konumları verilmiştir. Buna göre bisikletin minibüse göre konumu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakın bisikletin minibüse göre konumunu istiyor. Hemen arkadaşlar cevaplarınızı chat kısmında bekliyorum. Evet, beşinci sorunun da arkadaşlar cevaplarını bekliyorum. Bakalım ilk kim doğru bilecek? Bir de üst üste cevapları göndermezsek mutlu olurum. Çünkü cevaplarını göremediğim arkadaşlarım oluyor. Evet, beşinci sorunun cevaplarını bekliyoruz.
Süper. İlk doğru cevabı Nahsen Ağacan arkadaşımız verdi. Süpersin. Geliyor bakalım. Aysima, evet Aysima Gümüş doğru cevabı verdi. Devam edelim. Bakalım. Diğer arkadaşlarımızın cevabı biraz hatalı gidiyor. Cevaplarınızı kontrol edin lütfen. Biraz daha bekleyelim. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Ne yapacaktık? Bisikletin minibüse göre konumunu bulacaktık arkadaşlar. Evet, başka da şimdilik doğru cevap gelmedi. Geldiyse de görmedim. Doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneği olur. Niye mi? Hemen çözelim. Şimdi bisikletin minibüse göre konumu dediği için minibüsten bisiklete gideceğim. O zaman şu minibüsün şu noktasından başlıyorum. Bakın bir, iki, üç yukarı geldim mi? üç yukarı. Sonra da arkadaşlar bir, iki sağ yapmam lazım. Yani üç yukarı iki sağ. Bu da arkadaşlar iki sağ üç yukarı diye C seçeneğinde var. Bu kadar basitti arkadaşlar. Geçtik altıncı soruya. Yukarıdaki şekilde B H doğru parçası ve I R O C A noktaları verilmiştir. Bu noktalardan hangi ikisi birleştirilirse B H doğru parçasına eşit uzunlukta bir doğru parçası çizilmiş olur. Dedik arkadaşlar, hemen chat kısmından cevaplarınızı bekliyorum. Evet, altıncı sorunun cevapları gelmeye başladı. Süpersiniz arkadaşlar. İlk doğru bilen arkadaşımız Seda Çağlayan. Sonrasında Bayram Kıraç. Evet. Eyüp Uysal, süpersiniz arkadaşlar. Eren doğru, süpersiniz. Şevval Özdemir, süpersin, doğru cevap. Evet. Arkadaşlar doğru cevaplar gelmeye başladı zaten. Evet, Seda Çağlayan adımı okur musunuz demiş. Tabii ki Seda Çağlayan selamlar diliyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı sorunun cevabı da B seçeneği oluyor. Hemen çözmeye başlayalım. Yukarıdaki şekilde zaten soruyu okumuştuk. B H doğru parçası demiş değil mi? B H doğru parçası arkadaşlar bakın. Bunun uzunluğunu anlayabilmem için şu iki noktanın birbirine göre konumuna bakmam lazım. Kaç birime kaç birim, yani yatayda kaç birim, dikeyde kaç birim onu bulmam lazım. Şimdi B'den H'ye gidiyorum. bir, yani bir birim yukarı arkadaşlar.
bir, iki, üç. üç birim sağ. Ama eşit uzunluktaki doğru parçalarda yönlerin çok da önemi yok. Yani yukarı sağ, sol, aşağı olması çok da önemli değil. Çünkü uzunluklarına bakıyoruz. Dolayısıyla bizim kuralımız bire üç olacak. bire üçe bakıyoruz. Şimdi B ile O'ya bakalım. B ile O arkadaşlar şurası. Bakın B'den O'ya gitmek için bir, bir, iki, üç, dört. bire dört yapıyorum. Bakın burada bire dört uyguladım. Dolayısıyla olmaz. Bizim bire üç uygulamamız lazım. C ile i'ye bakalım arkadaşlar. C noktası şurada, I noktası şurada. Bakın bir birim aldık. Sonra bir, iki, üç. üç oldu mu? bire üç. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği olur. C ve D'ye de yine bakalım. C ile H'ye bakıyoruz arkadaşlar. Bakın C burada, H burada. Hemen C'ye gelmek için bir, bir, iki, üç, dört. Bunun da kuralı arkadaşlar bire dört gitti. A ile R'ye bakalım. A şurada, R şurada. Hemen gelelim. bir, iki, bir, iki, üç. Bunun kuralı da arkadaşlar ikiye üç olur. Dolayısıyla yanlış. Bizim doğru seçeneğimiz B seçeneği oluyordu. Geçtik yedinci soruya. Yukarıdaki şekilde çizilmiş olan K, L, M ve N doğrularından hangilerini birbirini hangileri birbirini kesmez? Arkadaşlar biz birbirini kesmeyen doğrulara bir isim veriyorduk. Onu da siz bulun. Zaten o ismi bulursanız hemen cevabı da bulmuş olursunuz. Cevabınızı arkadaşlar chatten yine bekliyorum. Bakalım bu sorumuzda ilk kim cevaplayacak? Şevval Özdemir adımı okur musunuz demiş. Tabii ki. Evet. Yedinci sorunun cevaplarını alıyoruz yavaş yavaş. İlk doğru söyleyen arkadaşımızın ismini söyleyeceğiz. Arkadaşlar bakın birbirini kesmeyen doğrulara biz isim veriyoruz. Evet süpersin. Süpersin. Nahsen Ağacan arkadaşımız doğru cevabı gönderdi. Süpersin. Eren, evet Eren Eren Merve Zorlu doğru cevabı gönderdi. Ardından doğru cevaplar gelmeye başladı arkadaşlar. Tebrik ediyorum doğru yapan arkadaşlarımızı. Doğru cevabımız D seçeneği. Niye mi? Hemen anlatalım. Şimdi arkadaşlar biz birbirini kesmeyen doğrulara paralel doğrular diyoruz. Sadece arkadaşlar paralel doğrular birbirini kesmez.
Dolayısıyla burada hangi seçenekte paralel doğrular verilmiş ona bakacağız ama hiç seçeneklere bakmadan da şekilden anlıyoruz ki arkadaşlar, bakın şu K doğrusuyla N doğrusu birbirine paralel. Tamam mı? K doğrusu ile N doğrusu birbirine paralel. Dolayısıyla bunlar birbirini hiçbir zaman kesmez. Niye? Çünkü bu doğruları devam ettirdiğiniz zaman arkadaşlar bakın şöyle giderler. Aralarındaki mesafe sürekli aynıdır bakın. Hiçbir zaman birbirlerini kesmezler. Sürekli eşit e, mesafede şöyle ilerlerler dedik. Geçtik sekizinci soruya. Yukarıdaki şekilde verilen O noktası başlangıç noktası olacak şekilde. Bakın bu O noktası başlangıç noktası olacak şekilde K, L, M, N ve P noktalarından geçen ışınlar çiziliyor. Köşesi O noktası olacak şekilde hangi iki noktadan geçen ışınların oluşturduğu açı dik açı olur diyoruz. Ve chatten tekrar arkadaşlar cevaplarınızı bekliyoruz. Evet, sekizinci soru arkadaşlar. sekizin cevaplarını bekliyoruz. Cevaplar gelmeye başladı ama biraz sıkıntılı geliyor cevaplar. İlk doğru söyleyen arkadaşlar, arkadaşımızın ismini söyleyeceğiz. Evet, halen doğru cevap gelmedi arkadaşlar. Süper. Bir tane arkadaşımız doğru gönderdi. Eyüp Uysal arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Yine Nahsen Ağacan doğru cevapladı. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Aysima Gümüş doğru cevapladı. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Süpersiniz. Doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Hemen çözmeye başlayalım. Şimdi C seçeneğini bir anlatalım. Sonra da diğer seçeneklere bakarız. Niye M ile N diyoruz? Arkadaşlar bakın O'dan ben M'ye götürürsem bir tane ışın. Bir de N'ye götürürsem bu şöyle gelir arkadaşlar. Bu dik olur. Niye? Çünkü bakın bu da bire bir şeklinde ilerliyor. Bu da arkadaşlar bire bir şeklinde ilerliyor. Aynı kuralla ilerlediği için arkadaşlar bunlar aralarındaki açı doksan derece olur dedik. Şimdi cevabımız zaten C seçeneği olmuştu. Diğer seçenekler niye olmuyor? Onlara da bir hızlıca göz atalım. Şimdi arkadaşlar diğerlerini çizecek olursak K ile M. Bakın şöyle O'dan K'ya götürürsek bir de M'ye götürürsek arkadaşlar Bakın burada dar açı olduğu gözüküyor. Niye? Hatta bunu biraz daha düz çizersek bakın şuradan gider. Dik olması için şöyle olması lazımdı. Ama daha küçük olduğu için dar açı olur. Dedik. Hemen bunu silelim arkadaşlar. O ile P'ye bakalım. Ee, zaten O ile olduğu için arkadaşlar bu seçenekte bir sıkıntı var. Şu N ile P olacaktı. Hemen düzeltiyorum. Şöyle N'ye çizelim. Bir de P'ye çizelim arkadaşlar. Bakın buradaki açı dar açı olur. Dolayısıyla bu da olmaz. Dik açı istiyoruz. Hemen arkadaşlar son seçeneğimize de göz atalım. Sonra da dokuzuncu sorumuza geçelim. L ile P demiş. Hemen O'dan L'ye götürdük arkadaşlar şöyle. Bir de P yapalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar buradaki buradaki kuralımız da aynı şöyle arkadaşlar. Buradaki kuralımız da aynı olduğu için burada da dik açı oluyor arkadaşlar. Burada bir soruda bir sıkıntı var. Seçenekleri e, biraz sıkıntılı ayarladığım için arkadaşlar. O L ile P'yi de birleştirirsek arkadaşlar bir, bir, iki, üç olacağı için bir, iki, üç. Bu da üçe bir. Yani ikisindeki kural da üçe bir olduğu için arkadaşlar hemen düzeltiyoruz. Buradaki açımız da arkadaşlar dik açı oluyor dedik. Tamam mı? Bunu da düzeltelim arkadaşlar. sekizinci sorumuz da doğru olur. Yani D seçeneği de doğru olur. Geçtik dokuzuncu soruya. Yukarıdaki şekilde O P ışını K L doğrusuna diktir. Bakın şu ışığın O P ışını K L doğrusuna diktir. Buna göre aşağıda verilen açılardan hangisi geniş açıdır? Hemen buluyorsunuz arkadaşlar, chat kısmından bekliyorum. Evet, dokuzuncu sorunun cevaplarını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, Latife Kral, tabii ki isminizi okurum. Selamlar, herkese selamlar. Arkadaşlar az önceki soruda unutmayın, seçenekleri yanlış ayarladığımdan dolayı iki tane cevabı olmuştu. Onu da düzeltmiş olduk. İyi ki tüm seçeneklere bakmışız. dokuzuncu soru için cevaplar geliyor. İlk doğru cevabı Eyüp Uysal arkadaşımız verdi. Hemen arkadaşlar devam edelim bakalım. Nahsen Ağacan tebrik ediyorum. Latife Kral tebrik ediyorum. Süpersiniz.
Evet, Bayram Kıraç süpersiniz. Cemal Kılıçparlar. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuzun cevabı C seçeneği olur. Hemen C seçeneğine bakalım. Hatta önce bir e, dik açı ne demekti? Dik açı arkadaşlar doksan derecelik açıydı. Eğer şu O P ışını şu K L doğrusuna dikse şu taraf arkadaşlar doksan, bu taraf da doksandır değil mi? Buna göre seçeneklere bakalım. Geniş açı olan istiyor. L O P açısı. Bakın L O P dediği arkadaşlar L O P. Direkt dik açıyı soruyor. Yani doksan derece. Bu olmaz. M O P açısına bakalım. M O P dediği arkadaşlar şurası dar açı. Bu dar olur arkadaşlar. K O R açısını istiyor. Bakın K O R. Yani şu açıyı istiyor arkadaşlar. Bakın şuraya kadar bir kere doksan değil miydi? doksanı geçtiği için geniş açı olur dedik, geçtik D seçeneğine. N O L ışını arkadaşlar. N O pardon N O L açısı, N O L açısı da şurası. Bu da arkadaşlar dar açı olacağı için doğru cevabımız C seçeneği olur. Geçtik onuncu soruya. Son sorumuz arkadaşlar. Boşluklara gelmesi gereken ifadeler sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Tamam. Hemen chat kısmından arkadaşlar cevaplarınızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu mutlaka beğenelim. Yorum kısmına da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar mutlaka abone olun. Bildirimleri açın. Bundan sonra inşallah her hafta canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Evet, onuncu sorunun cevapları gelmeye başladı. İlk doğru cevabı veren arkadaşımız Nahsen Ağacan. Evet, tebrik ediyorum. Latife Kral tebrik ediyorum. Süpersiniz. Müslüm Dinleyici süpersin. Nahsen Ağacan tekrar göndermiş. Arkadaşlar onuncu sorumuzun cevabı evet D seçeneği oluyor. Hemen bakalım. Şimdi sırasıyla bu boşlukları dolduracağız. Bakın şu sembolle gösterilir. Ne şu sembolle gösterilir? Tabii ki A açısı şu sembolle gösterilir. Dolayısıyla C seçeneği ile B seçeneği gitti. Ölçüsü hangi açı olanlara dik açı diyoruz? Daha doğrusu kaç derece olan açılara dik açı diyoruz? Tabii ki doksan derece olanlara. Dolayısıyla A seçeneği de gitti. Buna da bakalım. Cevabımız D seçeneği ama ölçüsü yüz seksen derece olan açılar arkadaşlar doğru açılardı.
doksan dereceden büyük yüz seksenden küçük açılara da biz ne diyoruz? Geniş açılar diyoruz. Değerli arkadaşlarım, burada sorularımızı tamamladık. Ee, sadece bir sorumuzda seçenekleri, bugün biraz aceleyle sorular hazırladığım için seçeneklerin birinde biraz sıkıntı çıktı. İnşallah bundan sonra daha dikkatli olmaya çalışırım. Canlı yayınımıza katıldığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatayım, videoyu beğenmeyi unutmayın. Mutlaka kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, arkadaşlarınızla paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.